Arkadaşlar tekrardan merhaba. Misal fiilin emir çekimiyle devam ediyoruz. Mazi ve muzari çekimini anlattık. Şimdi geldik emir sığgası çekimine. Fiilimiz vecede, yine aynı fiil arkadaşlar. Mazisini yaptık. Muzari emir. Şimdi bir fiili emir sığgasına getirirken ne yapmamız lazım? Öncelikle fiilin muzari fiilin sığgasını alıyoruz arkadaşlar. Yecidu. Yecidu. Emir sığgası yaparken hani muzari maziden yapıyorduk ya, mazi sığgasının başına eteyne harflerinden birini getiriyorduk, muzari yapıyorduk. Şimdi ee, emiri de muzariden yapacağız. O başına getirdiğimiz muzarat harfini atıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Cidi oldu değil mi? Şimdi normalde diyelim ki Nasara'ya yapsaydım, Nasara, Nasara muzarisi yensuru. Yensuru. Buradaki y'yi attıktan sonra nun harfi sükün cezimli olduğu için onun başına bir elif getirecektim. Çünkü cezimli olduğu için okunmaz. Nun harfi burada okunmaz. O zaman aynel harfi ötürü olduğu için elifi de ötüreyle hareketleyecektim. Unsuru. Peki mazi fiil mebni dedik. Mazi fiiller, mazi fiiller mebni. Muzari fiiller, muzari fiiller merfu. Evet, emir fiillerde arkadaşlar meczum. Yani cezim. Sonunda emir fiillerden mutlaka cezim alameti arayacağım. O yüzden buradaki yecidüden muzarat harfi olan y'yi attıktan sonra cim harfi harekesi olduğu için, okunduğu için herhangi bir elif getirmiyorum. Meczum olduğu için son harfin harekesini sükünlüyorum. Burada da arkadaşlar emir fiil meczum olduğu için son harfin harekesini sükün yapıyoruz. Unsur, cid, vecede, yecidu, cid. Emir hazırı cid. Şimdi burada eğer cim harfi okunmasa idi o zaman başına bir elif getirecektim. Ama okunduğu için herhangi bir harf getirmiyorum. Emir fiil. Mesela cid, emri hazır. Faili tahtında entedir. Peki cezim alameti nedir? Sükün. Cezim alameti sükündür arkadaşlar. Tabii ki emir fiiller arkadaşlar gaibe veya gaibe değil muhataba emredilir. Hani gaibe şöyle edilir. Söyle ona ödevini yapsın. Ama direkt muhataba ödevini yap. İşte e, çantayı bul gibi e, Dolayısıyla emir sıygasını alacağımız arkadaşlar zamir sıygaları ente'den başlayacak. Ente, entuma, entum, enti, entuma, entünnedir arkadaşlar. Ene ve nahnu da yoktur. Altı tane sıyga alacağız. Ente cid, sen bul. Entuma cida. Şimdi normalde burada da arkadaşlar e, vecede yecidu yecidani değil mi? Yecidanidir bu. Yecidani. Buradaki emir yaparken y'yi attım. Y'yi attım. Peki emir fiiller cezim meczum grubundan dedik. Cezim alameti olarak tesniyelerde nun düşecektir. Cida. O zaman ne diyeceğiz? Cida emri hazır. Emri hazır faili eliftir. Cezim alameti nunun düşmesidir. Muzari'de merfu alameti nunun varlığı diyorduk. Bulunması, varlığı. Ama cezim emir de arkadaşlar cezim alameti olarak nunun düşmesi diyoruz tesniyede. Peki cemi kısmında cemi müzekker muhatap entüm cidu, siz erkekler bulunuz. Emrediyoruz yani. Entüm sizler, cidu. Bakın burada hüve, hüma, hiye, e, hüm, e, hüma, hünne zamirleri yok. Gayip ve gaybe sığgaları yok. Çünkü emir nereye yapılır arkadaşlar? Muhatap ve muhatabaya yapılır. Entüm sizler, cidu bulunuz. Cidu. Gaibe veya gaibeye başkası aracılığıyla emretmek istiyorsak onun başına lam harfi getiririz. Mesela hüve yecidu, hüve liyecid. O da meczumdur. Emri gaib, emri e, gaib, nehi gaib dediğimiz kısımlarda e, meczumdur. Liyecid bulsun, liyecida o ikisi bulsun, liyecidu onlar bulsunlar. Ama emre hazırda direkt arkadaşlar e, muzarat harfi atılır. Eğer muzarat harfinden sonraki harf okunuyorsa herhangi bir elif getirilmez. Ahiri de cezimlenir. Peki cemide ne yapacağım? Yecidune, bu sondaki nun arkadaşlar. Yecidune merfuluk alameti olan nun cezim alameti olarak düşüyor. Yecidu. Burada tabi elif cemi olduğu için arkadaşlar cemi sigasından dolayı getiriyoruz. Faili burada vav'dır. Enti cidi. Sen bul. Yecidine değil mi bunda aslı? Yecidine. Y'yi attım. Cidine nun da cezim alameti olarak nunu da attım. Cidi. Sen bul. Entuma cida. Siz ikiniz bulun. Faili elif. Faili burada ye.
Nun düştü. Muzarat harfini de atıyorum emirde. Ve entünne cidne. İşte nun, nunun nisve dediğimiz bu nun arkadaşlar fiilin faili olduğu için ister mazi, ister müzari, ister emir sığgası olsun hiçbir sığgada düşmez. Çünkü bu nunlar arkadaşlar bu sığgalardan ayrılmaz, onun failleridir. O fiili yapanları gösterir. Cidne, siz bayanlar bulunuz. Entunne cidne. Mesela o bayanlar bulsunlar. Liye cidne. Bunun başına bir tane lam getiririm. Evet, y'de var. Li yecidne, o bayanlar bulsunlar. Ama siz bayanlar bulun dediğim zaman cidne. Evet, faili nundur arkadaşlar. Tabi burada da e, arkadaşlar cezim alameti olarak ne diyoruz? Cezim alameti olarak evet sükün değil mi? Cidne. Cid, cida, cidu, cidi, cida, cidne. Evet, cid, cida, cidu, cidi, cida, cidne. Peki diğer bir e, fiilimiz vehebe yehebu vehbun hibetun, emre hazırı heb geliyor. Vermek, hediye etmek anlamına demiştik zaten. Şimdi fiilin müzarisi yehebu. Yehebu. Muzarat harfi olan y'yi attık. H burada okunuyor değil mi? Okunduğu için herhangi bir elif getirmiyorum. O zaman son harfi de cezim alameti olarak sükünlüyorum arkadaşlar. Ne oldu? Heb. Rabbena heb lena. Ey Rabbimiz heb lena. Bize ver. Min ledünke rahme. Katından bir rahmet ver. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yuni vec'alna lil muttakina imama. Evet. Rabbena heblena derken işte oradaki fiil vehebe yehebu e, fiilinden emre hazır heb olarak geliyor. Faili tahtında entedir. Heb lena kime ver? Bize ver. Evet. Mef'ulü bih gayri sarih. Vehebe yehebu heb. Tesniyesi entuma heba, siz ikiniz verin. Entuma heba, faili elif. Entum hebu, sizler veriniz, faili vav. Enti hebi, yehebine değil mi? Yehebine. Müzarat harfi olan y'yi attık. Emri e, hazırlar meczum, cezim kısmındandı. Meczumdu. Cezim alameti olarak sondaki nunu da attık. Ne oldu? Hebi, enti hebi, sen ver. Sen hediye et, bağışla. Entuma heba, siz ikiniz verin. Entunne hebne, sizler veriniz. Peki heb, heba, hebu, hebi, heba, hebne.
Geldik misali ya'nın emir çekimine. Yakiza, yeykazu, yakazun emri hazırı ikaz. İşte burada emirde de arkadaşlar o illet harfi düşmüyor. Peki bunu da yapalım. Yakiza yeykazu değil mi? Yeykazu. Şimdi muzarat harfi olan y'yi attım. E buradaki e, aslı kök harflerinde olan illet harfi olan y sükün. E ben bunu okuyamam. Yeykazu. O zaman ne yapıyorum? Bir tane elif getiriyorum. Bu elif harfini neye göre hareket edeceğim? Aynel harfine bakıyorum arkadaşlar. Aynı sahih fiil çekiminde yaptığımız gibi. Aynel harfin harekesi fetha ve esre olursa esre ile harekeliyorum. Ötre olsaydı ötre ile harekeleyeceğim. Mesela bu yekuza şeklinde getirilse yey, e, yekuza şeklinde yekuza yeykuzu. Gerçi e, yakaza yeykuzu, ha, yakaza yeykuzu şeklinde getirilse arkadaşlar, yani aynel harfi ötre olsaydı o zaman elifi ötreyle harekeleyecektim ama burada e, üstün olduğu için esreyle harekeliyorum. Aynel harfine bakıyorum. Ne oldu? İkaza. O zaman cezim alameti olarak sükünde koyuyorum. İkaz. Yani ikaz et, biz Türkçemize geçiyor. İkaz etme. Hani ya dikkatli ol, bak uyanık ol. Bak e, aman gözünü dört aç, tedbirli ol. Bu anlamda ikaz. Evet. Ente ikaz, sen uyanık ol. Entuma ikaza. Cezim alameti olarak nun düşmüş. Nün, e, nun harfi düşmüş. Faili eliftir. Entüm ikazu. Cezim alameti olarak yine nun harfi düşmüş. Faili vav'dır. Sizler tedbirli olun, uyanık olunuz. Enti ikazi. İkazi ne değil mi? Oradaki nun düşmüş. E, cezim alameti olarak faili yedir. Entuma ikaza. Entünne ikazne. Entünne ikazne. Peki ikaz, ikaza, ikazu, ikazi, ikaza, ikazne. Arkadaşlar e, yani yesura yeysaru. Başka bir fiil getirdik. Yesura yeysaru. Onu da şurada yapalım. Yesura kolay oldu. Yeysaru. Yeysaru. Muzarat harfi olan y'yi attım. Y ikinci y sükün olduğu için elif getirdim. Sinin aynel harfi olan sinin harekesi feth olduğu için e, elifi esre ile hareket ediyorum. Cezim alamet olarak emirlerde, emre hazırlarda sükün getirdim. İsar.
Ne oldu? Emri hazır. Ente İsa. Çekimini yapalım. İsar, İsara, İsaru, İsari, İsara, İsarne. Y olarak. Mesela e, mazide getirirsek vasale yasilu. Evet, uygulamalı yapalım. Vasale yasilu. Y'yi attım. Sadın harekesi esre okunuyor. O zaman cezim alameti olarak lamı cezimliyor. Sil. Sil, sila, silu. Sili, sila, silne. Şunu yapmıyoruz arkadaşlar. Sil, sila değil. Burada mesela bazen e, karıştırabiliyoruz. E, Y getirmiyoruz. Yani sila değil. Sil, sila. Bak sil, elif getiriyorum bu kadar. Sila, diğerinde de vav getiriyorum. Silu. Bu sin herhangi bir uzatma harfi almıyor. Sili, sila, silne. Vekafe yakifu. Ye, yakifu. Y'yi attım. Ee, ikinci harfim olan kafın harekesi esre, yani okunabiliyor. O zaman herhangi bir elif getirmeme gerek yok. Cezim alameti olarak da ne yaptık? Sükun getirdik. Gıf. Gıf. Gıfa. Gıfa değil veya gıfu değil. Gıf. Gıfa. Gıfu. Gıf dur. Gıfa durunuz. Gıfi, e, gıfu sizler durunuz. Gıfi bayan olarak sen dur. Gıfa siz ikiniz durun. Gıfne. Gıf, gıfa, gıfu, gıfi, gıfa, gıfne. Evet. Ne yapınız? Siz bayanlar durunuz. Peki bu şekilde arkadaşlar. Evet. Peki bu şekilde arkadaşlar dersimizi bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar e, misal fiilin illet harflerinden şey illet fiille illetli fiillerden misal fiilin hem mazi hem muzari hem emir çekimini yapmış olduk. E, ne, ne kaldı arkadaşlar? Ecvef, nakıs, lefif. E, tabi e, ben ecvefi, nakısı hazırladım e, slaytlarını. Ancak onları inşallah e, haftaya, yani böyle yavaş yavaş hepsini bir anda vermeyelim. Haftaya e, anlatacağım inşallah. E, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. E, istediğiniz, istediğiniz bir şey varsa, görüşleriniz Arapçaya dair, onları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun, selametle kalın.